Merhaba sevgilim. Yine aynı yerde. Bir akıl hastanesinin dördüncü katında. Her zaman olduğu gibi kağıt ve kalemle baş başa. Bugün ilk defa bir mektup aldım senden. Yıllar sonra ilk defa ellerim titredi zarfı açınca. Unut beni diye başlamışsa mektubuna. İlk satırda başladı gözlerim sızlamaya benden uzakta mutlu olduğumu, beni hiç sevmediğini yazmışsın. Kendine bir başka dünya kurduğunu, üzülme artık, ağlama, unut beni demişsin son satırında. Canım sevgilim, burası bir akıl hastanesinin dördüncü katı. Kusura bakma, gözyaşıyla yazıyorum bu mektubu. Yer yer dağılıyor mürekkep. Unuttum seni demişsin. Aklım hala orada. Sana kendimi hatırlatmak istiyorum bu mektupta. Ben hayalinle yaşayan seni toprağın altında unutanlara inat. Tatvana ilk kar yağdığı gece. Sırf üşürsün diye montumu örtmek için yanına gelen. Hani sırf Fatiha suresi yazıyor diye mezarının başında bileğinden kanlar boşalan yaka paça buraya atıldığında senin için ağlayan seni unutanlara inat yüreğinde taşıyan soruyorum şimdi sana bu muydu yeminimiz bu muydu bizim sözümüz Gözlerini son kez kapatırken kucağımda. Unutma demiştin beni. Ölümüne sevdim seni. Unutma. Şimdi sen misin bana bu satırları yazan? Sen misin unuttum diyen? Canım sevgilim. Burası bir akıl hastanesinin dördüncü katı. Ve ben gözyaşlarıyla yazıyorum sana bu satırları. Toplanmış birkaç doktor senin adınla mektup yazmışlar bana. Unut artık demişler. Unuttum demişler senin adınla. Ne yazı senin yazın? Ne zarftaki koku? Senin kokun. Bir mektupla unuturum sanmışlar. Kızmadım onlara. Merak etme. Kimseye kızmıyorum zaten. Kimseden de bir şey istemiyorum. Anlayın diyorum sadece. Anlayın. Ya da anlamaya çalışın lütfen. Özledim diyorum. Bırakın gideyim mezarına. Özledim diyorum. Bir kez daha göreyim. Canım sevgilim. Mevsimlerden aralık. Kar yağacak tatvana. Üşüyeceksin biliyorum. Montumu örtmeliyim üstüne. Burası bir akıl hastanesi sevgilim. Ben delinin tekiyim. İyileşmek dedikleri şey, senin yokluğunu kabul etmek. İyileşmek dedikleri, seni unutmak. İyileşmek dedikleri, bu soğuk günde kar yağarken tatvana, seni o ayazda üstündeki incecik çarşafla bırakmak. Burası bir akıl hastanesi sevgilim. Bu mektubu sana buradan yazıyorum. Unut onu diyenlere inat. Seni unutanlara inat. Unutmadım, unutmuyorum. Evet, burası bir akıl hastanesi sevgilim. Sana bu mektubu buradan yazıyorum. Tatvandaki her postacı biliyor adresini. Bu mektubu senin adınla... Mektup yazanlara emanet ediyorum. Yazdıkça benimsin demiştim. Yazdıkça seninim bil istiyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Ve büyük hariflerle yazıyorum işte. Aşkım ölmedin sen ölmedin.